Minecraft Kafadar kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir olay oldu. Şunun resmini çekeyim. İkili V I P oldum beyler. Bu nasıl olduysa artık. Yani adamlar artık beni de hacker olarak anladı. Ha, bu hackerlığın ilk bölümü arkadaşlar. Çok güzel bir serimiz olacak. Hackerlık yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi speed'im var, çok hızlıyım. Holla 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 holla. Bu e, bu şeyin hilenin linkini vereceğim arkadaşlar size, açıklamalarda açıklamalarda indirebilirsiniz arkadaşlar. Oynayın güzel güzel, yeni bir seriye geçelim. Hunger'da artık hileyi bana sorun arkadaşlar. O kadar hızlıyım ki kimse benim yerimi tutamaz. Oğlum o adam ölmedi mi lan? O benim yerime gelmiş. Gel. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Lan nerede bu? Abi o kadar hızlıyım ki. Ya. Lan nerede? Yakalayamayacağım kimse yok. Oğlum baksana neler yapıyor. Advant, Adventure'im doldu bu, bu, bu zamanda. Allah ve çakmak varmış. Çakmağı alabilirsek çok iyi olur. Önüne atalım. Hı. Oldu lan, kastı. Kasmıyorum beyler. Nedense bende yakınca kasıyor, bir şeyler var ama. Bu daha varız. Bu serimiz arkadaşlar Hileli Hunger Games olacak. Ama yeni serimiz de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ha, sürümüm de sıfır nokta on bir nokta bir arkadaşlar. Merak etmeyin yani, eski sürümlerde oynamıyorum. Herkesin oynadığı bir sürümdeyim şu anda. Sete bakalım. Set iyi kötü değil.
Yere atacağım. Lan ne oluyor? Salla al. Ama yemek alayım. Neredeler? Geriye atabiliyor beyler. Bakalım yakınında adam yok. Biraz ortaya gidelim. Ortada var. Yakınlarımda adam yok da şu anda. Yenilendi mi lan chestler? Oo beş dakika varmış. beş dakikaya ne kadar adam varmış. Yenilendi. Hmm, şu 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 şu. Şu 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 şu. Şu al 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 al. Şu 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 şu. Adama bir tane V I P'lik şey bıraktım. Şu şu. Al. Atmıyor. Pasta. Açmıyor. Abi hiç mi yok adam? Gidelim biraz. Da. Yatakhanemize hoş geldiniz arkadaşlar. Düzeltmişler midir ki? Atmayı.
Niye atılmıyor ki sıfır nokta on nokta dörtlerde atılıyor. Ondan mı kaldı? Ha, kalmadı da. Abi yakında adam adam yok. Kaç dakika kalmış bu arada? İki, iki dakika. Hiç mi adam olmaz ya? Aha. Gel gel. İdealim sizden, gel bebişim izden. Hadi lan. Başarı vurdu. Kankanı satmak ha. O nedir lan? Diamond kılıcı bile yakıyorum o kadar adam. Yakayım mı lan? Yok lan, Diamond kılıcı yakmaya gelmez. Evet başlıyor beyler. Başlıyor gel. Yürü lan. Yendim. Kazanan ben. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İlk Hunger Games videomuzu kaç tane adam aldım? sekiz dakikada bir sürü adam aldık yani. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Linkini size bulup vereceğim bu Ghost Take arkadaşlar bu. Bunu da tanıtımını yaparız arkadaşlar siz isterseniz. Bu bölüme on like gelirse arkadaşlar diğer bölüme ise yok. Linkini vereceğim de on like'tan sonra link verilecek arkadaşlar. İsterseniz tabi. İstemezse on kişi isterse vereceğim arkadaşlar linkini.
Ee, çok güzel bir seri olacak arkadaşlar. Hileli Hunger. Bir de siz ne isterseniz onları falan yapacağız. Uçma falan. Onları da yaparız arkadaşlar Hunger'da. Sıkıntı yok yani bizde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Güle güle. Like'ları da bekliyorum arkadaşlar. Güle güle.